Bir son dakika gelişmesi var. Galatasaraylılar da merakla bekliyorlar. Mancini Galatasaray camiasına hayırlı olsun diyebiliriz. Sevgili Murat Bereket de beni uyarıyor. Yıllığı dört buçuk milyon avrodan, tabii bonuslar da var bunun içinde. Onların detayları daha sonra ekrana gelecektir. Yer de alacaktır. Kendileri de açıklayacaktır zaten. Borsaya bildireceklerdir. dört buçuk milyon euro yıllık ücret karşılığı iki artı bir yıllık İtalyan Mancini ile Galatasaray Kulübü sözleşme imzalamaya hazır. Prensipte el sıkıştılar. Galatasaray Kulübü C E O'su Sayın Lütfi Arıboğan ve Mancini'nin devam eden görüşmeler sırasındaki fotoğrafı da şu anda ekrana geliyor. Lütfi Arıboğan ve Mancini yan yana Sayın Ünal Aysal'a ait olan Boğaz'daki otelde akşam saatlerinde Mancini geldi. Kendisi karşılandı. Özel bir araçla otele getirildi. Önce yemek yendi, sonra görüşmeler yapıldı. Hatta bu görüşmeler devam ederken şöyle bir haber de basında yer aldı. Hemen onu da belirtelim. E, tıkandığı görüşmelerin ve Mancini'nin teknik direktör, şu anda İtalya milli takımının başında bulunan Cesare Prandelli'nin iki bin on dört Dünya Kupası'ndan sonra görevinden ayrılması beklendiği için kendisine böyle bir teklif gelirse, milli takım hayali de olduğu için e, ancak bu şekilde Galatasaray'ın başında olamayacağı ve izin isteyeceği şeklinde haberler de basında yer almıştı akşam saatlerinde ama tıkandığı yönünde. Son bilgi Galatasaray'ın yıllık dört buçuk milyon euro, tekrarlıyorum, iki artı bir yıllık Mancini ile bu akşam ya da yarın sözleşme imzalayacağı şeklinde hem Mancini'ye hem de Galatasaray camiasına, sarı kırmızılı yönetime hayırlı ve uğurlu olsun demekten başka benim söyleyebileceğim bir şey yok. Bunu uzun uzun konuşacağız. Sadece habercilik olduğu için son dakika bilgiyi ve fotoğrafı ekranlara getirdik. Parantezi kapatıyorum. Uzun uzun Mancini'yi zaten gözlerinizden de anlıyorum Bilgin Gökberk.
Ben bir tek şey söyleyeyim. Üç silahşörler demek, üç silahşörler diye yaz yazmıştı.
Konuşacağız. Evet, anladım ben ne demek istediğinizi.
Atos, Portos, Aramis.
Artos, Partos, Aramis.
Evet.
Evet. Aynı anda bana da geldi.
Evet, onunla ilgili.
Muharrem Akduman'dan geldi herhalde size.
Kimi?
Muharrem Akduman'dan mı geldi?
Yok, bir sürü geldi bana çok.
Bana da geldi şu anda. Hayırlı uğurlu olsun Galatasaray camiasına Mancini geçtiğimizde konuşacağız. Evet. Sözünü kesmiştim. Kusura bakma. Mancini Galatasaray evliliği ne kadar sürer? Uzun sürer mi? Bu evlilikten ne bekliyorsun?
Telefonu, telefonu açmayana kadar sürer.
Valla uzun sürer mi derken şimdi şu anda başkan bütün sorumluluğu aldı.
Açarsa telefonu kalır yani.
Yani başkan şu anda saatli bomba gibi Galatasaray'da. Her an patlayabilir yani. Tamamen skorlara bağlı bence bu işler. Yani Galatasaray şu Rize maçını, Antalya maçını seyrettim. Real Madrid maçını seyrettim. İkinci yarısı böyle otuzdan sonrasını falan. Galatasaray o şekilde oynamaya devam ederse ki Mancini öyle oynatmaz takımı, mümkün değil.
Yani başkanın ömrü de uzun sürmez bence Galatasaray'da. Eğer sonuçlar kötü olursa. Futbol eşittir sonuç. Çok basittir futbol. Futbol eşittir sonuç abi. Gerisi teferruattır. Sen istediğin kadar iyi teknik direktör ol. Sen istediğin kadar iyi futbolcu ol abi. Futbol sonuç oyunudur.
Evet.
Tabelaya bakar herkes.
Sonuç ne olacak diye bu arada.
Hava gelir Florya'ya yani.
Galatasaray'da bütün bunlar yapılırken bir B planının olmadığı da sanki hani şak diye bir hocanın başlamaması ve kurulu müthiş bir düzeninde bir anda bir gecede, tamam öncesi var bir buçuk iki sene üç sene belki Bilgin Gökberk'in dediğine göre ilk geldiği günden beri üç ayrı dönemi de kapsıyor ama neticede gitti hoca, feshettin, açıkladın ama daha hala bir isimle anlaşamadın.
Şimdi Mustafa Denizli ve Mancini çok bir araya gelecek bir ikili değil bana sorarsan. Yani Mustafa Hoca koordinatörlük, sportif direktörlük yapacak, Mancini hocalık yapacak falan. Bunlar biraz zor işler. Bu ikili bir araya zor gelir biraz. Çünkü Mustafa Hoca zaten o işin teknik boyutunu da çok kolay yapabilecek kapasitede. Orada sportif direktörlük yapmanın şu anda ne mantığı olduğunu çözemedim yani. Mustafa Denizli'nin, Mustafa Hoca zannetmiyorum ben öyle bir görevi kabul etsin.
Futbol ona bağlanacak o zaman.
Hı?
Futbol Mustafa Hoca'ya bağlanacak.
Bağlanacak da abi, Mancini var takımın başında yani. Ne kadar bağlanacak? O tarafı da çok tartışılacak yani.
İşte tamamen bağlanacak. Yani şeyde olduğu gibi Real Madrid'de.
Mancini bunu kabul eder mi?
Ha? Abi, et, abi para veriyorsun, ettireceksin, etmeyeceksin.
İster mi?
Gidecek o zaman yani.
Gide, abi şimdi senin zaten önünde şimdi zaman yok. Etmeyecekse gidecek diye bir şey olma ihtimali yok. Şimdi görüşmeler yarına kaldı diyorlar ya. Bunlar hikaye. Hikaye bunlar. Yarına falan kalmadı. O iş çoktan bitmiştir. Sen Mancini gibi bir teknik direktörü, bu seviyedeki bir teknik direktörü Türkiye'ye getiremezsin görüşmeye bir defa. Ben sana onu söyleyeyim.
Zaten başkanın otelinde kalıyormuş bu gece.
Bülent bak. Şimdi sen Mancini gibi bir teknik direktörü Türkiye'ye görüşmeye getiremezsin. Sen gidersin oraya bir defa.
Gittiler zaten.
İşte yani buraya adam geliyorsa bu iş bitmiştir.
Bitmiştir her şey.
Anlaşılmıştır. Arada ufak tefek çok küçük pürüzler vardır. Yardımcı teknik direktörler mi? Onlar şunu alsın, o bunu alsın, evleri burada olsun, arabaları olsun, uçak biletleri olsun bilmem. Onlar konuşuluyordur şu anda yani. Mancini zaten çoktan anlaşmıştır. Yani Mancini Türkiye'ye gelecek, Ottoman'da başkanla yemek yiyecek. Ne o? Pazartesi akşamında ya ben gidiyorum bu iş olmadı mı diyecek. İnanıyor musun böyle bir şeye? Bu iş çoktan bitmiştir zaten. Yani bu iş bitmiştir. Burada da ayrıntılar konuşuluyordur bir defa. Onu da geçtim.
Bence işin olmama ihtimali bile olabilir abi. Burası Türkiye abi. Bir şey olur, iş kopar.
Abi Mancini'yi sen Türkiye'ye getiremezsin. Ben sana söyleyeyim. Getiremezsin yani.
Niye gelsin
Bir de tabii
Getiremezsin abi.
ki?
he?
Getiremezsin abi.
Yani olmadan niye gelsin? İnsan aklına geliyor bu soru tabii. Orada olur. Ne olacaksa yurt dışında olur.
Niye gelsin buraya?
Anlaşamazlar, biter.
Ay bugün bir haber çıktı abi. İtalyan milli takımı da sözleşmesine şart koşturmuştu. Yani Ee, bir de
Onu açılışta söyledik hani son dakikayı verirken. Büyük bir hayaliymiş Mancini'nin İtalya milli takımında
ya
Ya adam der ki
çalıştırmak.
şöyle niye niye gelsin niye gelsin dediğin Sergen, Milano'da evinde oturuyorsun, bir uçak yolluyorlar.
İtalya milli takımından teklif gelirse giderim der.
Diyorsun ki hoca gel son bir bakalım diyorlar işte gelin tanı, bir yemek yiyor, bir otelde kalıyor falan. Gidiyor, olabilir, bunda bir şey yok. Sadece bak futbol sadece böyle kimin?
Çok pazarlık yapma şansı var mı sizce Mancini'nin şu anda? Ya da Galatasaray'ın?
Galatasaray'ın hiç yok. Bence hiç yok Galatasaray'ın. Ya zaten hangisi gitmişler, adam kabul etmemiş.
Biraz zaten
Adam kabul etmemiş. Ondan sonra Mancini'ye dönüyorlar. Mancini'ye de istediği parayı vermediğin zaman, yani adam şu anda dese ki ben senede on tane özel uçak istiyorum kardeşim. İtalya'ya gidip geleceğim. Özel uçağını istiyorum. Okey. Şu bunu istiyorum. Ona da okey. Şunu da istiyorum. Ona da okey. Onu da istiyorum. Ona da okey. Başka bir şansın yok. Yani şu anda Galatasaray o şey, o pozisyonda değil şu anda. Ha, sezon sonu olsa tamam. O zaman çok alternatif çıkartabilirsin. Seçenek fazla olabilir.
Marj yok.
Şu anda ha şu anda yani fazla Galatasaray açılamaz. Şu anda gitti hangisi teklif etti? Yo, redi aldı. Döndü Mancini'ye. Mancini red derse kim alacak abi? Salı günü maçı var, hafta sonu lig maçı var.
Bir de Bielsa alternatif.
Kimi alacak yani? Bir es mi es onu da bilmiyorum yani. Çok tanıdığım birisi değil teknik direktör olarak. Ama yani şu anda seçenek şansın yok. Şu anda pazarlık falan yapamazsın yani. Adam ne diyorsa onu kabul etmek zorundasın. Ha ben bir sene sonra İtalya milli takımına gidebilirim, o zaman bırakırım mı diyor. Onu da kabul edeceksin mecbur. Çünkü Fatih Terim'i göndermişsin. Mecbur buraya o seviyede birini koyman lazım. Mancini'yi bulmuşsun işte. O da o kimsenin niye Mancini'yi aldın diyecek hali yok. Şimdi diyebiliyor muyuz? Ya Mancini'nin ne işi var Galatasaray'da diyebilir miyiz abi? Diyemeyiz. Adam teknik direktör olarak zaten belli bir seviyenin üstüne çıkmış şu anda. Diyemezsin yani. O açıdan bu iş bitmiş bana sorarsan. Sadece işte Juventus maçı falan var diye biraz işi uzatıyorlar. Hani ya niye pazar günü anlaşsaydın da Juventus'a gönderseydin muhabbeti de olabilir yani medyada. Madem adamla anlaştın kardeşim, pazar günü imzala, pazartesi günü gitsin İtalya takımında da diyebilirler. O çıksın takımın başında diyebilirler. Ki yarın akşam falan anlaşırlar ki bu konuşmaların hepsi rafa kalksın.
Böyle de olabilir. Yarına kalmasının bir nedeni bu Bilgin Gökberk'in de az önce söylediği, benim de açılışta söylediğim gibi yani milli takım olayı tekrar gündeme geldiyse Galatasaray zaten ağzı bundan yandı. Hani Fatih Hoca'ya dört maçlık izin verdi. Haftalarca konuşuldu. Zaten işin bitmesine neden olan son olay oldu.
Ya Galatasaray, Galatasaray ya Bülent anlamıyor musunuz?
E gitmek isterse ileride İtalya milli takımına.
Galatasaray günü kurtarmaya çalışıyor abi. Galatasaray'ın önümüzdeki sene teknik direktörü falan önemli değil. Galatasaray şu Mayıs'ı kurtarma durumunda şu an. Fatih Terim'i göndermiş, isim birini almak zorunda. Ben Mayıs'a kadar Mancini'yle gideyim de Mayıs'tan sonra bir takıma giderse gitsin, çok önemli değil onu. Onu düşünmez kimse şu anda. O zaman seçenek çok olacak zaten Mayıs'ta. Galatasaray'ın başına yüz tane teknik direktör bulur yönetim. Şu anda bulamaz.
Bir de borsaya tabii bildirmek zorunda olduğu için borsada kapalı. Belki yarını bekliyor.
Yani yani Mayıs'ta sular durulur, bu olayların hepsi unutulur, bunlar rafa kalkar yaza kadar.
Açıklamak için de halka açık bir şirket olduğu için görüşmelerin başladığını bildirecek.
Her şey unutulur abi. Dünyada, Türkiye'de her şey unutuluyor zaten zaman geçtiği zaman. Yarın Fatih bu olayların hepsi bir ay sonra unutulur hepsi.
sadece şunu söylemek lazım.
Buradan o çıkıyor bu görüntü. Ben Mancini için şunu söyleyeyim. Şimdi Mancini hocalığını falan ben zaten eleştire, eleştiremem yani. Roberto Mancini bir sürü başarı kazanmış da sadece Galatasaray'ın alışamadığı, alışmadığı bir hoca olacak. Çünkü hücum seven bir hoca değil e, Mancini. Yani Fatih Hoca'nın tam tersi bir hoca. Yani ben şöyle söyleyeyim. E, Real Madrid Ancelotti'yle ne yaşıyorsa Galatasaray Mourinho şeyle onu yaşayacak. Mancini'yle onu yaşayacak yani. Hani e, hem hücum sevmiyor hem çok egosu yüksek bir hoca. Hani diyorlar ya Fatih Hoca telefonu açmadı. Bu açar telefonu şey der. Bir daha beni arama deyip kapatır. Bunun egosu daha yüksek. Bu enteresan bir adam yani. Antipatik bir adam. Hiç ben sevmediğim bir adamdır yani. E, bilmiyorum nasıl ilişki kuracaklar. Fakat e, bir şey eminim, bir şeyle çok iyi anlaşacaklar Bülent Torun'la yani. E, birbirine çok benziyorlar yani şey olarak. E, ben Bülent Torun'dan da hoşlanmam çünkü. İkisi de bana aynı elektriği veriyor. Yani benim buradan aldığım şu, çok net söyleyeyim. <laughs> Bülent Torun'u şu yüzden hoşlanmıyorum. Ya Bülent Torun devamlı bana arkadan bir iş çeviriyormuş gibi geliyor. Yani bundan çok rahatsız oluyorum ya. Yani bu bir bu işten çok şuradan rahatsız oluyorum. Şimdi ben Galatasaraylıyım. Galatasaray'ımızdan yüzde on kaldı benim. Bu Galatasaray'daki olayları görünce belki de seneye bırakacağım Galatasaray'ı, takım tutmayacağım. Belki de şey, Valencia'yı falan tutarım yani veya Bayern Münih'i falan, biraz huzur gelsin, rahat edeyim yani. Belki Avrupa'da bir şampiyonluk falan kazanırız. Niye soğudum Galatasaray'dan biliyor musun? Bu işlerden soğuyorum. Yani şimdi sen bir kulübün başkanına bir mektup yazıp ihbar ediyorsun Adnan Polat'ı. Başına belaya sokuyorsun. Adnan Polat bugün beğen beğenme iyi bir insandır yani. İyi insandır. Kötü yönetici olabilir, kötü başkan olabilir. Sen bu adamı yakıyorsun. E Galatasaray, Galatasaray'ın herhangi bir başkanına mektup yazıp başını belaya sokan adamı bu Galatasaray başkanı danışman yapıyor. Bu adam Fatih Terim'den nefret ediyor. Bunu herkes biliyor. Fatih Terim de biliyor. Her, Ünal.
Niye ediyor?
Kimden?
Yani Fatih Hoca'dan niye nefret ediyor Bülent Tulun?
E sokmuyor hiçbirini bunların şeyi. Florya'yı.
Yani kimseye sokmuyor da Bülent Tulun'un özel bir durumu mu var?
Abi be, ya yani sevmiyor o da, biliyor arkasında iş çevirdiğini. Bu Bülent Torun danışman diye tutuyorsun. Sonra bu adama ne danıştığın belli değil. Yani bu eğer senin futbol, Galatasaray'ın futbol ta- takımını Lütfü Arıban yönlendiremez. Çünkü Lütfü futbolla pek ilişkisi olan bir insan değil. Yani hangi antrenörün geleceğini Lütfü Arıban tayin edemez. E bunu Ünal Aysal tayin edemez. Demek ki birine soruyorlar kimi getirelim diye. E herhalde Bülent Torun'a soruyor. Onun da verdiği karar bu. Yani o da kendi... Şimdi benim arkadan iş çeviren adam modeli zaten hiç hoşuma gitmiyor. E, burada çıkıyor işte fotoğraflar. E, yok geçen seneden beri uğraşıyorlarmış falan. Bence daha da önceden uğraşıyorlar. Ben sana söyleyeyim. Yani bugün Fatih Hoca'yla anlaştılar ilk sene. Herhangi bir şekilde gönderirsek diye Sergen dediğimi söyledi. Onlar mutlaka birileriyle konuşuyordur Bülent Torun. Zaten Bülent, abi Bülent Torun zaten Galatasaray'da başka ne iş yapıyor onu bana söyle.
Belki hoca imzalarken aynı anda görüşüyorlardı.
Başkanın danışmanısının ne danıştığını bilmiyorum ben Ünal Bey'in Bülent Torun'la. Futbolla ilgili bir şey danışmadı kesin. Çünkü Fatih Terim yapıyor işi orada.
Neyle ilgili danışacak? Ne, ne danışıyor?
Ya Fatih ne danışıyor Bülent Torun'la yani?
Hayır, ne danışıyor olabilir?
Danışman. Hayır, Bülent, yani Bülent Torun büyük bir ihtimalle Avrupa'ya gidiyor.
Danışman çünkü.
Arada bir böyle hocalarla konuşuyor. Belki Heynckes'le de konuşmuştur.
Şimdi Heynckes gelse onun da fotoğrafı çıkardı. Belki Heynckes'le de bir yerde buluştu bir bir halinde Dortmund'da filan. Belki şeyle de konuştu. Mourinho'yla da konuştu Londra'da. Hani bir gün gelir misin diye. Herkes konuşur abi, ne olacak? Ben de çıkayım Galatasaray danışmanı olarak istediğim yerde, istediğim. Ben şu halimle konuşuyorum da onlar niye konuşmasın? Bu Fatih Terim'in gitmesinden çok bu şeyler kötü. Yani Bülent Tulun artık Galatasaray'da belki biz yanılıyoruz. Belki Bülent Tulun iyi bir insan yani. Olabilir. Ben yanılıyorum belki. Benim de rahmetli Almanya'daki müdürümün oğluydu. Onu da çok severdim Adnan Bey. Allah rahmet eylesin. Belki de Bülent Tulun iyi bir insan.
Bülent Tulun mu eski müdürünüzün oğluydu?
Fakat Bülent Almanya'daki bizim müdürümüzün oğluydu Adnan Bey. Çok da iyi bir insandır Adnan Bey. Belki de Bülent Tulun iyi bir insan da biz yanılıyoruz yani, olabilir. Fakat devamlı ben Bülent Tulun'u böyle bir köşede bir restoranda birine konuşurken böyle hani e, James Bond'un filan ajanların resimleri vardır mesela. Bir anda çıkar bin dokuz yüz kırk üçte Alman Nazilerle bir yerde konuşurken, Arjantin'de bilmem kimle konuşurken. Habire Bülent Tulun böyle bir yerde çıkıyor. Hiç ben bir grup halinde on beş kişi oturup yemek yerken filan görmedim Bülent Tulun'u. Eğlenirken, kadeh kaldırırken filan. Hep bir köşede bir adamla konuşuyor, bir şey konuşuyor. Ne konuştuğu belli değil gibi geliyor bana yani. O yüzden Galatasaray'ın bu tavrında protesto ediyorum bir Galatasaray olarak yani. Bir sıradan bir Galatasaray, Metin Oktay Galatasaraylısı olarak.
Soğudu mu içiniz Galatasaray'dan?
Soğudu abi. Benim Galatasaray'ı bağlayan bir yüzde on, yüzde on beş var. O da işte sünnet düğününde, sünnette Metin Oktay üç gol atmış. Benim sünnetimde. O gün. Babam da bana makaralı teyp almış. Ben de o gol maçı almışım. İlk defa hayatta bir teyp görüyorum. altmış üç senesi. Oradan da bağlanmışız Galatasaray'a. Ama bu işler beni soğudurdu yani bu şeyler. E, ayak oyunları falan. Fatih Hoca'yla ilgisi yoktu bunun. En son e, bu Mancini'nin gelişi zaten e, bence de hoş bir geliş değil. Bir de yani e, hani Galatasaray'da diyorlar ki para sorunu var filan. Bu adamı getirip bir sürü de para veriyorsun. Antipatik bir adam, egosu yüksek, hücum oynatmayan, santrfor sevmeyen.
Üç tane santrfor var. Ne olacak Galatasaray'da?
Abi bir, burası satarlar büyük ihtimal. Bu adam tek santrforla oynuyor. Demişlerdi ki Drogba da seneye bırakır, o zaman santrfor oynarım demiştir büyük bir ihtimal. Daha iyi benim için demiştir yani. Ayrıca işin işin
Tamam, onu da birazdan vereceğiz. Heynckes'in bir açıklaması var önemli. Birazdan ekrana gelecek.
yani işin bir de şey tarafına gelirsen, teknik tarafına, bu adam çok başarı kazandı deniyor da e, bu buna verilen kadrolar dünyada hiçbir hocaya verilmedi yani. Bir Inter kadrosu muazzam.
Manchester City.
Muazzam bir kadroydu Inter. Yani otuz dördüncü adamı falan Veron'du yani.
Futbolculuğunu beğenir miydiniz Mancini'nin?
Futbolcu muazzamdı. Ben o takımı hatırlıyorum. Vialli ve ikisinin oynadığı bir e, Sampdoria vardı. Müthiş oynuyordu. E, futbolcunun lafı tabii. Kimse laf, Antonio'ya da ben laf etmiyorum. Sadece Manchester City takımında o takımı iki sene çıkartamadı Şampiyon Ligi'nden. Yani o takımı çıkartamadı. Bilmiyorum. Bence en çok şey tarafını ben e, bakıyorum. Yani ben taraftarım, seyirciyim. Gittiğim zaman bir takımın hücum etmesini isterim. Yani önde oynamasını isterim yani. Bu hocalar her İtalyan hocası gibi. Bunlar daha çok takımı şeyde tutup
Ajax, Dortmund, Real Madrid'le aynı gruptaymış.
çıkamadı.
Çıkartamadığı grup.
Evet, çıkamadı. Ben yani hocanın hücum eden hocaları seviyorum. Fatih Hoca da o yüzden hücum sistemini seviyorum. Hani hücum ediyorsun devamlı.
E, bu ama e, Bülent Tulun'un Galatasaray'da büyük sorun olacağını düşünüyorum ben. Yani eğer Ünal Bey biraz bu işleri biraz Galatasaray taraftarına olayı farklı yansıtmak istiyorsa Bülent Tulun göstermesin abi yani. Bülent Tulun yine çalışsın arkada filan. Hep devamlı arkadan birinin kuyunu kazıyor, kuyusunu kazıyormuş gibi bir şey. Artı bir de Bülent Tulun'un lise arkadaşı, liseci arkadaşları. Bunlar hepsi benden nefret ediyorlar. Yani elli tane problem yaşadım ben onlarla sırf bunları söyledim diye. Bir de bir grup var Bülent Tulun'la beraber çalışan. Çünkü çok net bir şey var ki Galatasaray'ın e, bu yüz elli iki yüz kafatasçı lisecisi bunlar Fatih Terim'den falan hoşlanmıyorlar. Yani ipini şu anda içeride bayram ediyorlar. E, ayrı, artı Ünal Aysal da zamanı gelince aynı Fatih Hoca'yı yolladıkları gibi yollayacaklar. Onu da buradan söyleyeyim, kayda geçsin yani.
Evet. Evet. Sergen Yalçın.